Selam aleyküm arkadaşlar, bugün Hazreti Muhammed'in hayatını anlatacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi o zaman videoya geçelim. Hazreti Muhammed'in hayatı. Doğumu, 571 yılında Mekke'de dünyaya geldi. Bu yıl, Fil yılı olarak bilinir. Babası Abdullah, annesi Amine'dir. Küçük yaşta hem babasını hem annesini kaybetti, dedesi Abdülmuttalib ve ardından amcası Ebu Talib'in yanında büyüdü, gençliği, doğruluğu ve güvenilirliğiyle tanındı, kendisine Elkemin, güvenilir, lakabı verildi. Ticarette uğraştı ve dürüstlüğüyle insanların sevgisini kazandı. Hazreti Hatice ile evlendi, peygamberliği, 40 yaşında Hira mağarasında ilk vahyi aldı. Cebril aleyhisselam kendisine Allah'ın elçisi olduğunu bildirdi. İnsanları tek Allah'a inanmaya, adalete, merhamete ve güzel ahlaka çağırdı. Mekke dönemi, ilk Müslümanlar büyük zorluk ve baskılarla karşılaştı. Peygamberimiz ve ashabı sabırla direndi. Müslümanlar zulüm görünce Habeşistan'a hicret ettiler. Medine dönemi, 622'de Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç etti, burada İslam devleti kuruldu, kardeşlik ve adalet esas alındı. Hazreti Muhammed, Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarını yaşadı, 630'da Mekke'yi fethetti, 632'de vefat ederek insanlığa Kur'an ve sünneti bıraktı. Videoyu bitirmeden önce Peygamber Efendimizin 10 sünnetini anlatayım. 1. Bir işe yaparken ya da yemek yerken besmele getirmek. 2. Bir şeyi yiyip içtikten sonra elhamdülillah demek. 3. Ezanı dinlemek. 4. Selam almak ve selam vermek. 5. Misvak kullanmak. 6. Güzel koku sürmek. 7. Kötülüğe karşı iyilik ile mukabele etmek. 8. Yemeğin ortasında dua etmek. 9. Cuma günü gusül abdesti almak. 10. Süt içmek. 11. Yemeği yavaş yavaş yemek. 12. Yemekte güzel şeyler konuşmak. 13. Yemekten sonra tatlı yemek. 14. Sofradan doymadan kalkmak. 15. Latife yapmak ve kahkaha ile gülmemek. 16. Sofraya oturmadan önce elleri yıkamak. 17. Beyaz ve yeşil elbise giymek. 18. Paylaşırken fazla olanı vermek. 19. Kabak yemeği yemek. 20. Sıcak yemeği üfleyerek yemek. Evet arkadaşlar, siz bu sünnetlerden hangilerini uyguluyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın ve bu sünnetleri uygulamaya özen gösterelim, elimizden gelinceye kadar uygulamaya çalışalım. Bu sünnetler çok önemlidir. Hazreti Muhammed'in sünnetlerini uygulamaya özen göstermeye çalışalım. Eğer Hazreti Muhammed'in sünnetlerine uyarsak Allah Celle Celaluhu sünnete uyanları çok sever. Video buraya kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.